Şebnem. Hadi kız. E bende daha iyisi var. Su yatağı hem de.
Şebnem? Alo.
Patron?
Ha, neredesin?
Senin evdeyim, çalışıyorum.
Ben otele geçiyorum. Kamil'i bıraktım. Yukarı geliyor.
Tamam patron, bekliyorum.
Bana hediye vermek istiyorsan tam zamanı.
Kimseye bir şey yapmayacaksın değil mi?
Niye yapayım?
Ajan filmi gibiydi. Sen de her şey ne kadar keyifli ya.
Öyledir. Ölürsün eğlenceden. Ver.
Vermesem mi acaba?
Ha çok komik.
Yok, vermeyeceğim galiba. Önce bir sana gidelim. Kendimi bir bırakayım havuza şöyle.
Versene kızım şunu ver. Ver.
Ya ama.
Zırlama. Bu ne lan?
Ya manyaktır biraz bizim eski patron. Her şeyin bir kaydını tutar. Sonrası için. Ama bu kez keşke tutmasaydım diyecek.
Lan ite bak ite. Ben ne yaptım ya? Otele gidiyorum dedi Ezel telefonda.
Yok, yok.
Hangi otel?
Ya ama ben seni şey zannetmiştim.
Hangi otel?
Büyük İstanbul Oteli.
Şebo. Duydun mu?
Neyi?
Zilin sesini. Teneffüs bitti. Okula dönüyorsun. Dönebilirsen artık. Zıpla. Beni hafife aldınız. Beni hafife aldınız. Geliyorum, geliyorum alayınızı götürmeye.